Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Valorant F P S Boost hakkında biraz bilgi vereceğim. Aslında bu yöntem çok eski ama Türkçe bir video göremediğim için sizinle paylaşmak istedim. Eğer çok F P S sıkıntısı yaşıyorsanız bu yöntem gerçekten işe yarıyor. Ve ban riski sıfır. Çünkü zaten oyun içinde gözükmeyen grafik ayarlarını düşüreceğiz. Ben video çektiğim için ayarlar bende pek çok etki etmiyor ama sizde edecek biliyorum. Çünkü video kapalıyken bizzat kendim gördüm. Hadi çözüme geçelim. Öncelikle çalıştırı açıyoruz. İsterseniz Windows R ile kısa yoldan da açabilirsiniz. Sonrasında AppData yazıp Enter diyoruz. Buradan lokale girip Valorant'ı buluyoruz. Save'de girip config klasörüne giriyoruz. Burada gördüğünüz üzere sayılarla dolu bir klasör var. Sizde birkaç tane olabilir. En son çıkana girin. Not olarak söyleyeyim. Birden fazla var ise bilgisayarınızda birden fazla Valorant hesabıyla oynamışsınız demektir. Windows'a girip Game User Settings'e çift tıklıyoruz. Aşağı inip Scalability Groups'taki üç gördüğünüz bütün sayıları sıfır yapıyoruz. Böylece kaydedip tamamlıyoruz. Bu da gördüğünüz üzere F P S'in yükselmiş hali.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Videoya ek not düşmek isterim. Çünkü burası önemli. Ayarları sıfır yaptığımız için map renderlaması kötüleşiyor. Ama oyuncular gözüküyor. Sadece uzak kısımlar ekranda siyah olarak kalıyor. Bazıları için F P S render'dan çok önemli olabiliyor. Eğer biraz yükseltmek isterseniz tekrardan aynı yöntemleri yapıp sıfırları bire çevirebilirsiniz. Eğer ayarlar hoşunuza gitmediyse ayarladığınız dosyayı silebilirsiniz. Hesaba tekrar giriş yaptığınızda ayarlarınız sıfırlanacaktır.
Çanta yolda.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim.
Çanta yolda.